Evet arkadaşlar. Çiftçinin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi yaptığım çiftliğimi göstereceğim. Kendi hayvanlarımı da. Evet, çiftliğim. Hayvanlarım. Burası 4 metrekare. Kendim yaptım. Evet. Şu görmüş olduğunuz cins kel tavuk cinsi. Horozdur. Evet. Etrafı sıcak tutsun diye çuval çaktım. Evet. Kuluçka yeri. Burada malzemeler. Evet arkadaşlar. İşte tavuklarım, horozlarım. Köy tavukları. Paçalı tavuk. Kaz. Daha yeni başladığım için görüntü kalitesi kötü olabilir. Ama izlendikçe daha iyi olacak. İşte burası da onları saldığım yer. Çok büyük bir yer. Dışarıda çok güneş. Buradan çekeyim. Şu an yem yiyorlar. Yem olarak arpayı veriyorum. Çünkü arpa daha iyi gelişmelerini sağlıyor. Ve şu karşıda gördüğünüz çok değişik bir cins. Normalde 5 tavuğu, 5 tavuğu ile geçer. Ama biz İran tavuğu diyoruz. Ondan bir tane var. Evet, köy tavuğumuz yumurtlayacak. Yumurtladığında yumurtalarını da çekerim. Evet, bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın.